Ne gülüyorsun?
Niye gülmeyeyim ya? Mutluyum. Karım yanımda. Yeni yıl, yeni umutlar. Gülerim tabii.
Bir işler çeviriyorsun sen gene.
Ne çevireceğim ya?
Dünden beri yok yeni yıl dileği gizemli gizemli konuşuyorsun.
Evet. Bu yılbaşını ömrümüz boyunca unutmayacağız. Haberin olsun.
Ay iyice merak ettiriyorsun. Söylesene.
Söyleyeceğim ya. Söyleyeceğim ama tam yeni yıla girerken. Sabret biraz. Hayatın bütün bir yılı başka insanlar için uğraşarak geçirdik. Artık kendimizi düşünmenin zamanı geldi. Ne diyorsun?
Tatile mi gideceğiz? Ha? Dünyayı mı gezeceğiz?
Güzel.
Öyle bir şey mi?
Fikir ama değil. Yani. <laughs> Gel hadi gel.
Yani aslında öyle çok da büyük bir dileğim yok. Hani şundan kurtulsam yeter.
Bakayım dur, şundan alacağım.
O zaman ön teker nereyse arkada oraya.
Güzel bak, organizasyon güzelmiş, onu beğendim.
Çok güzel, çok. Ben de çok sevdim.
Bak ya bize verme.
Konuştuğumuz gibi tamam mı? Tartışmak yok.
Duruyorum işte böyle. Bir şey konuşuyormuş gibi yapabilir miyiz?
İpek tamam mı?
Sen niye benim telefonlarımı açmıyorsun? Bana küssen de kızsan da nefret bile etsen telefonlarımı açacaksın. Merak ediyorum çünkü.
Sakin olur musun?
Sakin filan olamam. Durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Başımızda nasıl bir dert olduğunu biliyorsun. Küslüğün sırası mı şimdi?
O başımızdaki derdi kimin açtığı belli değil mi? Kendini ve bizi korumak istiyorsan önce ondan uzak dur.
İpek.
Bak yapma böyle yılbaşı gecesinde. İpek.
Eylül.
Bu gece herkesin çok eğlenmesini istiyorum. Bir kişi bile ayık kalmayacak. Herkesin elinde birer kadeh göreceğim. İçmezlerse de senden bilirim, haberin olsun.
Tamam Sultan Bey, siz nasıl isterseniz.
İpek. İpek. Yapma şunu. Ablan o senin, ablan, ablan. E hani barışmaya gelmiştin buraya, niye uzatıyorsun?
Ben uzatmıyorum, o uzatıyor.
Ya o kız seni düşündüğü için endişelenmiş, anlamıyor musun?
Sen dur, ben konuşurum, kız haklı.
Ya kız haklı falan deyip durma sen de Ali.
Hayatım, konuşacağım ben. Hadi otur sen şöyle. Otur keyfine bak, halledeceğim. Tamam.
Telefonlarını açmıyor ya çocuk gibi.
Canım. Abla kardeş arasında olur böyle şeyler ya. Hem o da anlayacak.
Sultan?
Gitmiyorsunuz değil mi? Daha yeni başlıyoruz.
Yok, gitmiyoruz.
Ben de onu düşündüğüm için o adamdan uzak dur diyorum.
Ben neden İstanbul'un bir ucundaki tıp merkezinde çalışıyorum sanıyorsun?
Akşam eve gidiyorsun ama.
Gidiyorum. Çünkü benim evim senin ablan. Çünkü benim bu hayattaki tek varlığım senin ablan. Benim ailem senin ablan. Senin ablan benim her şeyim. Ben onu korumak için elimden geleni yapıyorum, merak etme. Lütfen güven bana. Ne olsun istiyorsun İpek? Ne yapayım? Ayrılayım mı ablandan? Çekip gideyim mi? Hı?
Mümkünse öyle yap çünkü zarar veriyorsun.
İpek!
Ne İpek İpek, sen kimin yanındasın ya? Senin kiminle bir intikam meselen var bir düşün bakalım. Kimin canını yaktın zamanında? Onunla hallet meseleni, ondan sonra yaklaş benim ablama. Ben gidiyorum, geliyor musun?
Ha, en sonunda bir akıllı çıktı aranızda.
Abi kusura bakma.
Önemli değil.
İyi yıllar.
İyi yıllar.
Bir sıkıntım var.
Yok.
Ya da neyse ya. Yılbaşına girerken karını yalnız mı bırakacaksın?
Kızcağızın keyfi kaçtı zaten.
Sen düzelt o zaman abi. Bir kendine gel ya. Bir gülümse. Bu kadar.
Arkadaşlar lütfen, doktor bey henüz gelmedi. Arkadaşlar lütfen sıraya girelim. Hepinizin kaydı yapılacak. Lütfen sıraya girin. Sıraya geçin.
Güner abi ne oluyor burada?
Vallahi hocam bu ambulans olayından sonra Ali Asaf Hoca'yla karısı Karabucak'ta efsane olmuş. Baksanıza şu kalabalığa. Vallahi millet diş çekimi için bile Ali Asaf Hoca'yı istiyor hocam.
Haksız sayılmazlar ama. Kolay gelsin.
Arkadaşlar lütfen sıraya girelim.
Tamam, tamam. Tamam sen sakin ol. Bekle ben geliyorum. Ah ölüyorum ya. Çok acıyor.
Lütfen.
Abi bize yardım edebilir misin? Arkadaşımın karnı çok ağrıyor.
Bir dakika bekle kızım.
Ama bizimki çok acil. Yardım etmeniz gerekiyor.
Buradaki herkesin durumu acil kızım, görmüyor musun? Arkadaşın da sıranın en arkasına geçin. Hadi. Hadi kızım, hadi yavrum.
Ya of! Baksana daha doktor bile gelmemiş. Burada sıra sana gelene kadar canın çıkar.
Tamam ama bir tuvalete gidelim. Öleceğim diyorum sana ağrıdan. Hadi.
İyi tamam hadi.
Zeynep, ne oluyor burada? Ne bu kalabalık böyle?
Tanıştırayım, hayranlarınız.
Hayranlarım mı?
Sadece sizin değil ama sizin ve Eylül Hoca'nın. Çift olarak ünlü oldunuz. Şuraya bir imza alabilir miyim? Hastaların hepsi Ali Asaf Hoca baksın diyor. Resmen gururum kırıldı hocam.
Yardım edin. Yardım edin ne olur. Yardım edin. Yardım edin. Arkadaşım bayıldı.
Sakin ol, sakin ol. Nerede arkadaşın? Ne oldu arkadaşına?
Bilmiyorum birden bayıldı. Tuvalette.
Tamam. Tamam sen sakin ol. İbrahim Bey!
Karnım çok ağrıyor diyordu. Bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Tuvalete girdi çıkmadı bir daha.
Adı ne arkadaşının?
Damla.
Damla. Damla!
Damla!
Damla! Duyuyor musun beni?
Ben de seslendim ama açmadı.
Ah, yardım edin.
Tamam Damla, yardım edeceğiz sana ama senin önce kapıyı açman lazım. Tamam mı? Bak Ali Asaf ben, doktorum, sana yardım edeceğim. Kapıyı açar mısın? Damla!
Karnı çok ağrıyordu.
Çok korkuyorum. Yardım edin.
Tamam canım korkma, ben sana yardım edeceğim.
Elime bir şey geliyor.
Eline bir şey mi geliyor? Nasıl bir şey bu?
Yumuşak bir şey. Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Ne olmuş Damla'ya?
Kapıyı kırıp açalım mı hocam?
Dur, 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 dur. Sanırım doğumu başlamış.
Yumuşak bir şey dedi.
Bebeğin ayağı.
Damla hamile mi? Ama bana hiçbir şey söylemedi.
Büyük ihtimalle o da bilmiyordu.
Üstelik bebek ters geliyor. Damla! Damla!
Bayıldı galiba hocam.
Damla! Damla iyi misin? Ses ver lütfen. Damla merak etme, çıkaracağım seni oradan. Çekil, çekil, çekil.
<laughs>
Söyle hemen ameliyathaneye hazırlasınlar. Doğumu alacağız. Hadi acele edin.
Tamam hocam.
Çok canım yanıyor.
Tamam Damla, tamam. Sakin ol. Sabret, biraz geçecek. Tamam tatlım, tamam.
Sezaryen için vaktimiz yok. Normal doğum olacak.
Ben bebek istemiyorum. Benim hamile olduğumdan bile haberim yoktu. Ne olursunuz yardım edin bana.
Damla, ailenden birisini arayalım ister misin?
Hayır, sakın kimseye söylemeyin. Babam beni mahveder, abim de öldürür. Aa! Ne zaman bitecek bu?
Damla, Damla. Bitecek. Sakin ol lütfen, tamam mı? Sakin ol. Ağrın geldikçe ıkınman lazım.
Abi ne olursun kurtar beni.
Tamam, tamam kurtaracağım. Sen bana yardımcı ol ki bebeğin kısa sürede doğmasını sağlayalım.
Doğurmak için değil, kurtarmak için yardım et. Yaşatmazlar beni.
Merak etme. Kötü bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Korkma, tamam mı? Güven bana. Öyle bir şey olmayacak. Hadi.
Söz mü? Doğduktan sonra da beni bırakmayacaksın.
Söz Damla. Sana söz veriyorum, bırakmayacağım. Ama önce bu bebeği doğurmak zorundasın. Hadi Damla. Hadi. Hadi Damla. Hadi dayan. Hadi bir kere daha. Hadi.
Olmuyor.
Hadi.
Yapamıyorum. Olmuyor.
Çekil önümden. Bırak lan.
Anlamıyorsun, içeri giremezsin.
Bırak. Tutma lan kafanı. Çekil.
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Zeynep, sen gel bu tarafa. Tutun, tutun elini hemşire hanım.
Bırak lan. Çekil.
Bırak! Ya.
Bırak ulan bırak.
Ne oluyor burada ya? Sessiz olun. Hastane burası. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
O içerideki kızı vereceksin bana.
Kimsin sen?
Sana ne lan, çekil önümden. Ne anlatacak bana. Sonra da geberteceğim onu.
Hey, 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 hey.
Bırak.
Sakin ol dostum. Sakin ol. Hastane burası. İnsanları rahatsız ediyorsun. Kes o sesini. Geç orada efendi efendi otur bekle. Doğum bittikten sonra da konuşacağız. Kimse kimseyi gebertmeyecek, tamam mı?
Hiçbir şey beklemeyeceğim. Kırdırtma lan bana ellerini. Doğum olmayacak. Doğmayacak. Doğmayacak.
Güner Bey siz ne yaptınız?
Vallahi hocam bizim burada böyle oluyor bu işler. Siz içeri girin, ameliyatınızı yapın. Bir sorun yok, biz hallederiz.
Hemen kontrol edin, pansuman yapın, tamam mı?
Tamam hocam. Hadi yine iyisin. Ali Asaf Hoca bugün yeni sedye getirdi. Gıcır gıcır. Keyfini sür. İbrahim hadi git yeni sedyeyi getir de taşıyalım şunu.
Kızım buradaymış. Nerede kızım?
Bir dakika hanımefendi, sakin olun. Kızınızın ismi neydi?
Damla Damla Öz.
Damla mamla yok size. Düşün şu kızın yakasından artık. Abisi bir yandan, annesi bir yandan. Hem reşit değil mi bu kız?
Sen ne diyorsun be? Kızımı göreceğim.
Ne oluyor burada?
Hocam, abisinden kurtulduk, şimdi de annesi gelmiş kızcağızı tartaklamaya. Ama izin vermedim.
Tamam Güner Bey, tamam. Ben konuşurum hanımefendiyle. Buyurun lütfen. Buyurun.
Neden bana hiçbir şey anlatmadın? Kiminle yaptın bunu?
Anne. Anne ne olur affet anne. Ben yemin ederim böyle olacağını düşünemedim anne. Ne olur affet.
Allah senin canını almasın çocuk. Sen ne yaptın ha? Aptal.
Bakın söz vermiştiniz.
Anne affet. Ben bir yanlış yaptım. Biliyorum babam öldürecek beni.
Öldürecek. Abinden ona fırsat kalırsa tabii. Ya bu Sabi?
Verelim o bebeği, birine verelim onu.
Evlat vermek öyle kolay mı be? Ha? Sen hata yaptıysan bu Sabi'nin suçu ne ha? Sus. Ağlamanın faydası yok. Sen bu doktora dua et. Bize yardım edecek.
Edeceğim, merak etme. Sosyal hizmetlerle çözeceğiz bu meseleyi. Kimse zarar veremeyecek size. Tamam mı?
Gerçek mi bu?
Günahsızın yüzü gözü hürmetine o da. Al bakalım. Al kucağına yavrum. Bu senin çocuğun. Bunun senden başka kimsesi yok. Bu güçsüz, bu muhtaç. Sen koruyacaksın. Ben nasıl her şeye katlanacaksam sen de kızın için göğüs gereceksin.
Ne görmemiz gerekiyor?
Kar yağacak mı diye bakıyorum. Ama yağmayacak galiba. Bu arada tebrik ederim hocam. Anneyi ikna etmişsiniz.
Hanımefendi ikna olmaya razıydı zaten.
Bu kadar mütevazı olmayın. Bence siz bu Karabucak'ın başına gelmiş en güzel şey olabilirsiniz. Da bu sizin için iyi bir şey mi bilmiyorum. Yani peşinizde o adam varken.
Benim burada bu hastanede olmam tesadüf değil Zeynep. Burada o adamdan bir iz var. Çetin komiserin bulduğu gibi ben de bir şeyler bulabilirim diye düşünüyorum. Yani o yüzden benim burada olmam iyi bir şey.
Eşiniz peki? Tek başına korkmuyor mu?
Canımı sıkan tek şey bu. Ama onu korumak için bir süre kendimden uzak tutmam lazım. O manyağın hedefine girmesini istemiyorum.
Haklısınız. Ben size yardım ederim. Yani madem o ipucu burada, birlikte ararız.
Pardon Zeynep, Nur'a bakmam lazım. İyi yıllar bu arada.
Size de.
Sevgilim.
Bir sesini duymak istedim. Sabah biraz gergin ayrıldık ya.
Gergin mi? Geçti o mesele. Yalnız senin sesin pek iyi gelmiyor. Bir şey mi oldu?
Oldu. Yani olmadı aslında. Niye kar yağmıyor Ali? Yılın bu zamanı hep kar yağar. Niye şimdi yağmıyor?
Bilmem. Niye yağmıyor sevgilim? Yani <laughs> ne diyebilirim ki şimdi? Ama belli ki herkes dört gözle karın yağmasını bekliyor. Yılbaşı için galiba. Ne oldu? Sen niye bekliyorsun?
Bir tane makineye bağlı hastam var. Aslında ilk hastam. Adı Hayat.
Hatırladım. Evet. Anlatmıştın bana.
O çok kar yağmasını istiyor. Eğer yağarsa dileği gerçek olacakmış. Ali.
Sevgilim.
Çok istersem. Hı? Yağar mı o zaman kar?
Çok istesem. Kim bilir?
Kim bilir. O zaman ben işimin başına döneyim. Görüşürüz.
Görüşürüz sevgilim. Kolay gelsin sana.
Samet her şeyi hallettin değil mi?
Hocam hiç merak etmeyin. Her şey kontrol altında. Bu işler benden soruluyor zaten biliyorsunuz. Relax olun.
İyi bakalım. Göreceğiz. Hadi. Samet!
Kar. Eylül abla kar yağıyor.
Sen mükemmelsin Ali Asaf.
Hala inanamıyorum. Dileklerim gerçek olacak.
Bu kar senin için yağıyor. Tadını çıkar bak.
Ne güzel düşünmüş Ali Asaf değil mi? Baksana nasıl mutlu oldu kız.
Öyle mi diyorsun?
Sen demiyor musun?
Biz o kızın en önemli şeyini, kalbini aldık.
Hayır, hayır. O kızın kalbi ölüyordu. Biz ona yaşama umudu verdik.
Çok eski bir hikaye vardır biliyor musun? Pandora'nın kutusu açılır ve bütün kötülükler dünyaya yayılır. Kutunun en dibinde de umut vardır. Umut kötülüklerin en kötüsüdür derler. Çünkü işkenceye dayanmayı sağlar. Neyse, yemekte görüşürüz. Bakalım sen işkenceye ne kadar dayanabileceksin Ali Asaf.
Bir dakika, bir dakika. Hazır yılın çifti de buradayken 2017'nin son selfiesini çekiyorum, tamam mı? Hadi hazırlanın. 3, 2, 1, çekiyorum.
Hani bakayım nasıl çıktık?
Bak bakalım.
Hadi Hayat'ı odasına götürün artık.
Tamam hocam.
Daha fazla yorulmasın burada.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İyice dinlen, tamam mı? Sen gerçek misin?
En az senin kadar.
Çok, çok mutlu ettin beni. Teşekkür ederim.
O zaman ben de çok mutlu oldum.
Daha fazlası nasıl olur diyorum ama her gün daha çok seviyorum seni.
Ben de.
Duyabiliyor musun?
Neyi?
Dünyanın en güzel melodisini.
Kalp atışını.
Aşk beyinde başladı, kalpte yaşıyor. Seni gördüğüm ilk günden beri Eylül diye atıyor. Evlendin mi?
Hayır.
Erkek arkadaşın var mı?
Yok.
Güzel. Sevindim.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana.
Rüyada mıyız acaba? Gerçekten görmüyor musun?
Neyi?
Ne kadar yakıştığımızı.
Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile. Yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile. Yüzümdeki gözyaşının izleri onlar bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana.
Benden hiç vazgeçmedin.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana.
Senden hiç vazgeçmeyeceğim.
Yeter bana, yeter bana, yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.